Ulaşım aracı acilen bu helikopterle helikopter su atması gerekiyor. Gelecek. Arkadaşlar içinde. Tehlikede aracı terk et. Helikopter.
Dinlesin dost düşman, herkes işitsin. Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Susulur mu vatan yanarken bre? Susulur mu içim kanarken bre? Susulur mu dünya dönerken bre? Susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Susarsam haramdır anamın sütü, namusum bilmişim bu memleketi. Üstüme ürse de falanın iti, susarsam kahpeyim, korkarsam namert. Falan filan bana sus demiş diye, yürü bir kenarda pus demiş diye, azıcık dilini kes demiş diye, susarsam kahpeyim, korkarsam namert.
Ben bu kadar da güvenli bakın. Bu da tek kadar bile bıraktılar. Ben bunu son noktaya kadar.